Bir bardağın boyu ve de aynı bardağın 3 tanesinin eşit miktarda iç içe geçmiş durumdaki uzunluğu aşağıda verilmiştir. Bardaklardan birinin boyu 3x artı 10 santimetredir. 3 bardağın iç içe geçmesiyle oluşan bardakların boyu 5x artı 12 santimetredir. Aynı bardakların 7 tanesinin iç içe geçmesiyle oluşan bardağın toplam boy uzunluğu 43 santimetre olduğuna göre bir bardağın boyu kaç santimetredir diyor. Şimdi bak, bir bardağın boyunu 3x artı 10 olarak belirtmiş. Daha sonra iki tane daha üst üste koymuş. O zamanki boyu 5x artı 12 olmuş. Arada ne kadarlık bir fark var? Şurada iki tane bardak açıklığı kadar fark var. Yani bir bardak koyduk, tekrar bir bardak koyduk. Yani iki tane şu yükseklik bardak açıklığı diyelim onlara. Bunların arasındaki farkı bulursak 5x artı 12'den 3x artı 10'u çıkartırsak bu iki tane bardak açıklığının yüksekliğini bulmuş oluruz. O zaman çıkartalım. Çıkartma işlemi yaparken dikkat edin. Parantez içerisine almamız lazım. Eksi işaretini dağıtacağımız için çıkartma işlemi yapıyoruz çünkü. 5x artı 12'den 3x artı 10'u çıkartacağız. 5x artı 12. Eksiyi dağıtmam lazım. Bu çok önemli. Eksi 3x. Eksi ile de artının çarpımı eksi 10 olur. Buradan 5x'ten 3x çıkarsa 2x artı 12 eksi 10. İşaretler farklı olduğu için çıkartacağız. 2 artı 12 daha büyük olduğu için artı tabii ki. 2x artı 2 şu iki bardak açıklığının uzunluğu. O zaman bir tanesinin uzunluğunu bulmak için bunu 2'ye bölebiliriz. İkisi de eşit miktarda. 2x artı 2'yi 2'ye bölersek ya da şöyle de yapabiliriz. 7 tanesi iç içe geçeceği için 7 tanesi iç içe geçtiğinde burada 6 tane bardak açıklığı olur. 6 tane bardak açıklığı olacaksa 2 tane bardak açıklığında 2x artı 2 santimetre mesafe oluyordu. 6 tanesinde ne kadar olur? Tam bu bunun 3 katı olacak. O zaman 2x artı 2'nin de 3 katını almamız lazım. 3 çarpı 2x artı 2. 3'ü dağıtacağız. 6x artı 6 olur. Yani 7 tane diyor. Zaten bir tanesi bardağın yüksekliği 3x artı 10. 6 tane de bardak açıklığı olacak. 6 tane de üst üste olacağı için onun da yüksekliği 6x artı 6. Bunun yüksekliği de 43'e denk geliyormuş. Yani bir bardağın uzunluğu 3x artı 10. 6 tane bardak açıklığı da eklenirse Bunun boyu 43 santimetre oluyormuş. Denklemimiz bu şekilde kurulur. Buradan x'i bulabiliriz. 3x ile 6x'in toplamı 9x. 10 ile 16'nın toplamı 16 eşittir 43'ten. 16'yı karşı tarafa atarsak 9x eşittir 43'ten 16 çıkarsa 27 olur. X eşittir 27'yi 9'a bölersek 3 çıkıyor. X dediğimiz bizim şuradaki x'lerimiz. Bize neyi soruyor? Bir bardağın boyunu soruyor. Bir bardağın boyu da 3x artı 10 santimetre idi. O zaman 3x artı 10 da x yerine bulduğumuz 3 değerini yazarsak 3 çarpı 3 artı 10'dan bardağın yüksekliğini buluruz. 3 kere 3 9 artı 10'dan 19 santimetre bardağın yüksekliği vardır. Cevabımız Bursa.